Arkadaşlar merhaba. Çokgenler konusuna başlıyoruz. Gerçekten çok zevkli ve çok kolay bir konu. Sadece şu sol tarafta gördüğünüz olan kavramları kullanarak çokgenler konusunu halledebiliriz. Tabii ki bir de yanına, yanımıza mantığımızı almamız lazım arkadaşlar. Hiçbir şeyi ezberlemeden nasıl yapılır? Hatta şu sol tarafta görmüş olduğunuz formülleri de ezberlemeden bir mantıksal çıkarım yaparak bu konuyu öğrenmeye çalışacağız. İlk olarak diyor ki en kenarlı bir çokgende bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilir. Mesela köşegen neydi onu hatırlayalım. Yani şu kare olsun arkadaşlar veya dikdörtgen olsun. Dörtgen yani sonuçta. Tamam mı? Köşeleri birleştirenlere biz köşegen diyoruz. Mesela şu bir köşegen, şu da bir köşegen. Bu ikisi köşegen. Bunu bir hatırlamış olduk. Peki en kenarlı bir çokgen. Ya bu kaç kenarlıydı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört kenarlı. N eksi üç tane köşegen, bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilir. Bakın şimdi. Bu dörtgenin bir köşesini işaretledim arkadaşlar. Bir köşesinden ben kaç tane köşegen çizebiliyorum? Bakın sadece karşıya çizdim köşegeni. Şu tarafa, şu köşeye çizersem bu kenar olur, köşegen olmaz. Şu köşeye çizersem kenar olur, köşegen olmaz. O yüzden mesela en kenarlı diyor ya, n eşittir dört. Yani dört kenarlı bir e, çokgenden n eksi üç tane köşegen çizilir diyor bir köşesinden. N eksi üç. N'e ne vermiştik? dört. Yani dört eksi üç köşegen çizilir. Bir tane köşegen çizilir. Gördüğünüz gibi bir de sadece bir tane çizebildik. Nereden? Bir köşesinden. Tamam mı? Peki. Ondan sonra ne diyor? En kenarlı bir çokgende bir köşeden çizilen köşegenlerle oluşan üçgensel bölge sayısı n eksi ikidir. N neydi? dört. dört eksi iki, iki. Yani diyor ki iki tane üçgensel bölge oluşur. Bakalım bizim üçgensel bölgelerimiz kaç tane? bir, iki tane üçgensel bölge. Tamam, bu da doğru çıktı. Bir de diyor ki başka bir formül var. En kenarlı çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. Yine bu n eşittir dörttü. Şimdi biz dörtgenin iç açıları toplamının üç yüz altmış olduğunu biliyoruz. Kareden mesela. Karenin tüm kenarları doksan ya. dört tane doksan var. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış. Bize diyor ki n eksi iki yani dört eksi iki çarpı yüz seksen olarak hesapla diyor. E dört eksi iki ne yapar? iki. iki çarpı yüz seksen ne yapar? üç yüz altmış yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bu formüllerin hepsi doğru arkadaşlar. Yalnız e, bir tane daha formülümüz var. Ben size bunları arkadaşlar ezberlettirmeden mantığını öğreteceğim. Sadece şu an üstünden geçiyorum. Ama ezberlettirmeden mantığını çıkar, çıkarmayı birazdan hangi nasıl aklımıza getireceğiz onu konuşacağız. Bir de diyor ki bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Mesela üçgen de olsa, işte kare de olsa, beşgen de olsa, altıgen de olsa arkadaşlar, bunların hepsinin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi önce bir iç açı dış açı kavramını bir hatırlayalım sizinle beraber. İç açı neydi, dış açı neydi? Onu şöyle güzelce bir hatırlayalım. Şu arkadaşlar bir üçgen olsun.
Bunun iç bölgesinde kalan açılara bir iç açı diyoruz. Bak iç açı bir, iç açı iki, iç açı üç. Bunlar iç açılar. Peki hocam dış açılar nerede diyeceksiniz arkadaşlar. Dış açılar da adı üstünde üçgenin dışarısında. Tamam, mesela şu bir dış açıdır. Üçgenin dışında. Şu da bir dış açıdır. Şu da bir dış açıdır. Tamam mı? Yani bu ikisi iç açıyla dış açı birbirini ne yaptı? yüz seksene tamamladı. İç açıyla dış açı birbirini ne yaptı? yüz seksene tamamladı. İç açıyla dış açı ne yaptı birbirini? yüz seksene tamamladı. Değil mi? Yani bu illa buradan olmak zorunda değil. Şuradan da çizebilirdim. Mesela şöyle uzatabilirdim. Şu da dış açı olurdu. Şu da dış açı olurdu. Yine bu sefer bu ikisi birbirini yüz seksene tamamladı. Arkadaşlar dediğim gibi bu formüllerin hepsini sizin anımsayabileceğiniz bir şekilde anlatacağım. Daha doğrusu yani bir yöntem göstereceğim. Daha sonra sorulara geçeceğim. Şimdi arkadaşlar her, her zaman üçgenin üstünden gitmemiz lazım. Bak bizim çokgenlerde referans noktamız üçgen. Şimdi diyelim ki bir şeyi unuttun. Sana dedi ki e, yedigenin iç açıları toplamı kaçtır dedi. Diyelim ki e, formülü unuttun. Şöyle düşüneceksin hemen. Diyeceksin ki üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? Onu biliyoruz zaten. Yani onu artık unutmayız diye düşünüyorum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Şimdi formülü nasıl aklımıza getireceğiz? Şöyle. Üçgenin kaç tane kenarı var? bir, iki, üç. Tamam. Peki e, yedigenin iç açıları toplamını nasıl bulmamız lazım? Arkadaşlar e, hatırlıyorsak formülde bir şeyle yüz sekseni çarpıyorduk. Yani n eksi iki çarpı yüz seksen. Yani yüz seksenin katlarını alıyorduk. Peki üçgende yüz sekseni bulmuştuk. Üçgende kaç tane kenar vardı arkadaşlar? üç tane kenar vardı. üç tane kenarla üç tane kenardan bir şeyi çıkartacağım. yüz seksen bulacağım. E, üçgen için konuşuyorum. Neyle yüz sekseni çarparsan yüz seksen olur? Tabii ki bir ile. O zaman üçten kaç çıkması lazım? iki çıkması lazım. Yani üç eksi iki bir çarpı yüz seksen yüz seksen. O zaman şunu hatırlayacaksın. Biz çokgenlerde iç açı, iç açıların toplamını bulurken kenar sayısından ikiyi çıkartıyorduk. Tamam mı? Yani git ben sana n eksi iki çarpı yüz seksen formülünü ezberle demiyorum. Ama üçgen bizim referans noktamız olsun. Üçgende üç tane kenar olduğu için üç kenardan ikiyi çıkarttığın zaman bir kalıyor. bir ile yüz sekseni çarpınca zaten iç açılar toplamını veriyor. Heh. Bunu hatırladıktan sonra diyeceksin ki yedigenin iç açılar toplamını ben nasıl bulurum diyeceksin. O zaman da diyeceksin ki yedi eksi, şu görünmüyor, beyazla yazayım. Diyeceksin ki yedi eksi iki çarpı yüz seksen. yedi eksi iki ne yapar? beş yapar. beş çarpı yüz seksen ne yapar?
dokuz yüz. Demek ki yedigenin iç açıları toplamı neymiş arkadaşlar? dokuz yüzmüş. Dediğim gibi ben n eksi iki formülünü ezberlemek zorunda değilim. Yalnız üçgene hakim olursan tüm çokgenleri oradan geçiş yapabilirsin. Tamam mı arkadaşlar? Üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen olduğunu hatırladım. Dedim ki e, bu iç açılar toplamı yüz seksenin katını alıyordum. E, yüz sekseni kaçla çarparsam yüz seksen yapar? bir ile. O yüzden üçgenin üç kenarını kaç azaltmam lazım bir olması için? iki azaltmam lazım dedim. O zaman tüm çokgenlerin kenar sayısını iki azaltıp yüz seksen ile çarpınca iç açıların toplamını buluyorum demiştim arkadaşlar. Bu da böyle. Şimdi konuya arkadaşlar e, konuya e, sorular üstünden devam edeceğim.